Günümüzden 3000 yıl önce Çinliler tarafından geliştirilen ve bilgisayara doğru giden yolda ilk adım sayılan alet hangisidir? A. Abaküs, B. Pusula, C. Mum saati.
Şimdi abaküs biraz kullanma şey gibi geliyor ama pusula bildiğimiz pusula zaten. Mum saati. Şimdi mum saati olmadığına eminim. Mum saati değil. Pusula ile abaküs arasında kaldım.
İsterseniz Tufan Hoca'dan yardım alabilirsiniz.
Tufan Hoca'dan bir yardım alalım.
Pekala, soralım bakalım hangi yanlış şıkkı eleyecek?
Necip Hüsnü Bey aslında bu soruları kolaylıkla bilebilecek durumda ama yarışmanın heyecanıyla galiba biraz sessizliğe gömüldü. Halbuki kendisi de çok iyi biliyor. Pusula sadece manyetik dalgalarla hareket edip bir yön gösteriyor. Bize herhangi bir hesaplama yaptırmıyor. Bilgisayar ise bir hesaplama sistemine dayanıyor. Dolayısıyla ben B şıkkını kendisi için eliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Hüsnü Bey, A ve C şıkları ile karşı karşıyasınız. Abaküs mü, mum saati mi?
Abaküs demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.